Türkiye'de yaşarken kebap çeşitlerini gidip restoranda ustasından yemek gerektiğini, evde muadilini yapmaya çalışmanın anlamsız bir çaba olduğunu düşünürdüm. Yurt dışına taşındıktan sonra ise evde kaliteli malzemeyle kendi yaptığınız kebabın buradaki kebapçılarda bulabileceğiniz kebaplardan çok çok daha lezzetli olduğunu gördüm. Örneğin Adana kebabı çok az malzemeyle hazırlanan, lezzetini malzeme kalitesinden ve ustalıktan alan bir kebap çeşidi. Ben İspanya'da yaşıyorum ve İspanya dünyanın en iyi kuzu koyun etini bulabileceğiniz ülkelerinden bir tanesi aslında. Ama sanıyorum çok pahalıya mal olduğu için buradaki kebapçılar bu kaliteli malzemeyi kullanmayı tercih etmiyorlar. Sonuç olarak Adana kebabı sipariş ettiğinizde önünüze Adana kebabı şeklinde sıkı bir köfte getiriyorlar. Bu yüzden ben de Adana kebap yemek istediğim zaman kebapçıya gitmek yerine evde tek sefer çekilmiş kuzu etini toz biber, pul biber ve tuzla karıştırdıktan sonra şişlere geçirip mangalda pişirmeyi tercih ediyorum. Lavaşları da evde kendim hazırlıyorum. Sonuç olarak yurt dışına taşınmak beni kendi kendimin kebapçısı haline getirdi. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Adana kebap, simit, boza, şalgam suyu gibi lezzetleri özlüyorsanız hemen Tarif Küpü uygulamasını indirin. Yurt dışında bulamadığınız her şeyin tarifini Tarif Küpü'nde bulabilirsiniz. Üstelik adım adım açıklamaları ve malzemeleri nereden bulabileceğinizi söyleyen püf noktalarıyla.